Siirtliyim, kimyagerim, dondurma ustasıyım. Babamızdan devraldığımız mesleği devam ettirmeye çalışıyoruz. Yöresel lezzetlere ve tatlara da önem veriyoruz. Siirt'ten Siirt ürünü olarak en son e, yabani fıstık olan menengiçli dondurma yaptık. Uzun bir Ar-Ge dönemimiz oldu. Onun üzerinde ciddi çalışmalarımız oldu. İki yıl sürdü. Şu anda e, ürün hazır durumda. E, ciddi rağbet görüyor. E, Siirtlilerin derin damak tadına hitap ediyor. O tadın altyapısı var zaten Siirtli insanlarda. Onlar da çok memnunlar bu işten. Biz de yani Siirt'e, Siirt'e hizmet etmek, katkı sağlamak, şehri tanıtmak amacıyla e, bunu yapabiliriz diye düşünmüştük. E, bunu yaptık ve çok mutlu olduk. Çok mutlu oluyorlar. Yani Siirt'e ait bir ürünün dondurmasını yapmış olmamız onların nezdinde e, güzel bir şey intiba bıraktı. Menengiç fıstığın atası zaten. Derin bir aromaya sahip. Biz bu aromayı çok önemsedik. Dondurmasını yapabileceğimizi düşündük. Devamlı zaten bu çerçevede araştırmalarımız olduğu için bunu, buna yoğunlaştık. Beklentimizin üstünde bir ürün ortaya çıktı. Şu an hali hazırda İstanbul'da bir şubemiz var. Buradan günlük olarak taze yapılmış şekilde dondurmamızı ulaştırıyoruz. Siirtli hemşerilerimizden birebir talepler de geliyor. Onlara da soğuk şoklanmış buz eşliğinde dondurma ulaştırıyoruz.
Şu an menengiçli dondurmayı bu sene ilk defa tattım. Şu anda çok harika. Yani menengiç e, bizim tabii dilimizde bıttım. Bıttım diyoruz. Bıttım dondurması çok güzel. Harika bir şey yani. Yani tercih etsinler. Yani tabii yani Siirt'in fıstığı, Siirt'in bıtımı, bıttım sabunu deyince insanın hoşuna gidiyor tabii. Bir yanımız da var zaten biliyorsunuz. E, bıtımdan dondurma yani güzel bir şey. Bence harika olmuş.